Attınız onu artık. Nice. Aa!
Ayağının dışını sikeyim.
İnanamıyorum.
Birbirinize bak, düz pas, düz pas. Kim var yanında? Ver abi, aynen. Ver abi. Aynen öyle. Yok mu ileride? Aynen öyle bak. Müthiş futbol amına koyayım. Niye oraya geldik?
Hadi dakika 75 amına koyayım. Götürsene topu yukarıya.
<laughs>
Senle sikiş yaptığımızı farz et. Göt delim kapkara, sikim kas.
Gel bir de. Duy beni. Git. Bir daha gel. Bana gel.
Sıkışıyorsan, çok sıkışıyorsan WhatsApp'tan yazarsın, Discord'dan yazarsın. Ses kapalı adama sesleneceğine git Allah'a dua et. İkisi de aynı şey.
Kötü oynadım be kanka orayı. Oo, fantastico.
Lan.
Bombar.
Yoksa polislikten hiç atılmadın mı lan sen? Ah siktir, ah siktir.
Arka direkt Larin bak bu her türlü. Değilmiş. Helal lan.
Anasının nikahı artık.
Amına koyacağım ya.
Sık. O da olur.
Amına.
Değme, değme, değme.
O Chris
4-4 bura.
Ha yedik bir de. Oo.
Eyvah.
Ya hak ettin, pas atacaksın orada. Öyle bir şey yok kankacım.
Ulan ne pas atacağım, gol attım.
Pas atacaksın ayağının dışıyla sağ
Kara geceler üzerime titreyen birçok.
Vur şuna.
Tamam. Ya amına koyayım. Niye step over atıyorsun orada da? Kime?
Kanka.
Bir tane dürtüp vuracaksın ya.
Kayacak diye.
End of flashback.
Ya yarram adamla birebirim amına koyayım. Allah Allah.
Ne step over atıyorsun orada boş boş, ver pasını oyna amına koyayım.
Nereye pas vereyim? Sikik.
Yanındaydım.
Adam cebim. Ne bir aşağı.
Koş. Offside'sın.
Değil değil.
Değil değil.
Raul Jimenez ne yapıyor? İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik.
Sizin var ya ben amınıza koyayım, amınıza amınıza böyle bir tane koyacağım var ya.
İçimize birden yükleniyor.
Orospu'nun oldu şifacı iksir golem oynuyor. Anasını siktiğimin oldu ya.
Yemin ediyorum Ahmet abi var ya.
Ahmet Çok büyük yazar.
Ahmet abi Oyunu bak öyle bir sattı ki.
Yani top gelir havadan vurur. Öndeki olmayan adamı hayali bir aha bir tane golümüz var. Çalım atar, bize laf atar, pas atmaz.
Gerçek bir şey söyleyeyim mi futbolla ilgili? Bu benim attığım goller var ya. Bunlar tribündeki insanlara şey geliyor. Ya nasıl olsa atar, atıyor. Bir frik atıyorsun, öyle bir frik atıyorsun ki bunu bir yabancı falan atsa heykelini dikerler çarşıya marşıya oralara yani. Şimdi şu gol öyle bir gol ki inanın çok zor bir gol. Yani mümkün değil şöyle bir gol atmak yani. Topu
Zorlarsın tuttu amına.
5 minutes later.
Şu orospu çocuğu.
Önce bana sonra hadi kendine bir bak. Hadi delirin yok.
Messi.
Beyler içeri arkama koşu atsın biri.
Aynen arkana koşuyu ben attım amına koyayım.
Cengiz diksene ileri.
Dust 2'ye geldik amına. 9.5 koşusu geliyor. 9.5 koşusu. Ne bir devril.
Yazdın onu. Vur lan. Lan niye tuttun?
Bu ne ya? Adam kontrol edip hayatı tekrar düşündü amına koyayım.
Hak ettim.
Uf, sana bıraktım.
Allah! Eyvah!
Pas atacaksın işte. Pas atacaksın.
Ya pas ver ya.
All eyes on me. All eyes on me. You know what? I bet you got it twisted, you don't know who to trust. So many player hating niggas trying to sound like us.
Afiyet olsun.
Cengo! Cengo!
Yemedik. Oyun dondu. Herkes geldi şu an amına koyayım abi. Bak açımı takip et. Bak komple sendeyim. En olmayacak yerde atıyorsun ya.
Ettim.
Ulan vursanı da şuna. Ya yarraydık hareketlere başladı gene ya mal mal.
Evet. Ben bekliyorum.
Ronaldo
Atacak onu da.
Biri araya gelebilir mi?
At şu topu sikeceğim amına koyayım ya.
Evet.
Araya önüme birisi niye geldi?
Kanka araya ben
Siker misin sabah mı bırakırsın?